Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Londra'daki esnaflarımızı tanıyoruz da sizi de tanıyabilir miyiz?
Neden?
İçeriğimiz böyle. Esnaf tanıyoruz.
Ya kusura bakmayın, biraz işim gücüm var da benim. Afiyet olsun, başka bir arzunuz?
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
E o zaman şey öğreneyim ya. Neden kokoreç?
Ya kokoreçin hikayesi ne olabilir ki? Uzun dedim ya, şimdi işim gücüm var benim.
Kısaca anlatırsınız ya.
Kısaca anlatayım kardeşim o zaman. Ya şimdi 90'larda ben Fransa'daydım. Bir gün durdum şöyle efkarlı efkarlı baktım, dedim ki İngiltere dedim, seni yeneceğim, sana bir gün kokoreçi getireceğim dedim.
Neden İngiltere?
Kardeş durduğum yerde bakış açımda İngiltere varmış.
Ha, tamam.
Yapın abinize bir İstanbul. Şükür işimizin de başındayız.
Peki başarınızı neye borçlusunuz?
Birinci adım iyi bir ustaya sahip olacaksınız. Ustayı özel getirdik. Lezzet kaçınılmaz. Bir de küçük esnafsın, tasarruf edeceksin. Her şeyi hesaplayacaksın. Buyur, afiyet olsun. 10 pound lütfen.
Efendim?
10 pound alayım ben.
Ama ben içerik üretiyordum.
Ya kardeşim günde 10 kişi gelse burada içerik üretse, hepsine bedava versek tasarrufu nasıl yapacağız? Hı?
Siz de haklısınız vallahi.
Hadi 10 pound lütfen.
Aa, geçti mi?
Geçti tabii ki, Paymentap'la çalışıyoruz İstanbul Kokoreç olarak. Yıllardır İngiltere'de Türkçe konuşan toplumumuza hizmet veriyorlar. %40'da tasarruf sağlıyorum. Ya çok mu reklam oldu? Ustam sen bize şöyle bir müzik mi çalsan?
Ne çalayım patron?
Ağrı Dağı'nı çal.
Tabii.
Sen çok değişik bir esnafmışsın ya.
Esnaf dediğin değişik olur kardeş. Ağrı Dağı'nın eteğinde.